Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası bugün yine faiz kararını açıkladı. 500 baz puan artırım geldi. Dolar TL'de yaprak kıpırlamadı. Deyim yerindeyse eskiden mesela bunu sürekli konuşuyorduk. Kaç arttırır? Öyle mi olur? Sürpriz mi olur? Arttırmaz mı? Vesaire. Sonra piyasada dalgalanmalar gerçekleşiyordu. Şimdi yaprak kımıldamıyor. Bir işe yarıyor mu? Yaramıyor mu? Ya da gün sonunda nereye gidecek? Bu patikanın sonunda ne var? Yapılmaya çalışılan ne? Bugün onu konuşacağız. Öncesinde kısa bir bilgilendirme yapayım. Yarın akşam, Cuma akşamı iki tane canlı yayınımız olacak yine. Bir tanesi herkese açık. Otomobil ve konut piyasasını konuşacağız. Özellikle otomobilde oluşan çok ilginç bir durum var. O durumu konuşacağız karşılıklı olarak, etkileşimli olarak ve konut piyasası. Birkaç bildirimimiz, birkaç uyarımız olacak. Sizin de fikirlerinizi alacağız. Bu bahsettiğim canlı yayın saat 20.30'da. Akabinde kanal üyelerine özel katıl butonuyla kanala destek olmuş takipçilerimizle sürpriz bir konuğu olan bir canlı yayın daha yapacağız. Yine teşekkür bağlamında iki tane canlı yayın. Şimdiden onu duyurmak istiyorum. Açıklama kısmından linkleri tıklayıp o canlı yayınlara şimdiden işte hatırlatma koyabilirsiniz. Kanala abone değilseniz abone olup bildirim zilini açmanızı rica edeceğim. Yine bu videoları ve canlı yayınları kaçırmamak için. Evet Oğuz, sen bana bugün geldin ve bir soru sordun. Neydi?
Faiz için kaç baz puan arttıracaklar ya da ne yapacaklar? Bir fikrin var mı dedim. Sen de gayet normal bir şekilde hiç yani tepkisiz hatta böyle 500 puan arttıracaklar dedin.
İstanbul'dayken Bitlo'yla yaptığımız ortak videoda da bana Gözde Hanım sormuştu. Orada 500 baz puan artırım bekliyorum demiştim. Aslında bu toplantıda daha az belki de pas geçecek gibi bir beklentim vardı daha öncesinde. Sonra savaş ortamı işi biraz sıkıştırdı. Sanırım 500'e ikna olmam, kesin 500'ü yapacaklar dememin sebebi de buydu. Peki 500 yaptılar, hiçbir şey olmadı. Bekliyor muydunuz? Aranızda var mıydı işte 500 baz puan artırım gelir, dolar TL aşağı yönlü hareket eder. Senin böyle bir merakın ya da beklentin var mıydı mesela?
Benim değil de hani piyasayı takip ettiğimde 500 çoğunluktaydı ama 300 baz puan da arttırabilir deyip biraz daha düşük arttırabilir deyip küçük de olsa bir beklenti vardı.
Hiçbir şey değişmedi farkındaysan.
Evet, direkt ben dolara <laughs> baktım. Bir hareket var mı? Bir fırlama, bir şey var mı?
Yine her zamanki hareketi gibi küçük bir yukarı hareket sabit orada duruyor zaten.
Evet.
Bizim şu anda yarattığımız ekonomi modeli belki diğer pek çok konuda da olduğu gibi ekonomide de dünyadan bağımsız ya da işte iktisattan bağımsız şeyler yaşıyoruz ya da görüyoruz. Faiz kararı da bunlardan bir tanesi. Hani normalde bu tarz sert bir faiz kararı o ülkenin para birimini aşağıya da yukarı yönlü çok sert etkiler.
Ama bir şey olmuyor. Olmamasının da bir sebebi var.
En azından tepki versin, bir aşağı bir yukarı bir alım satım olsun, ortaya bulsun. O da yok.
Yok, çünkü konu ona ilişkin değil. Şeyi hatırlıyor musun? Hatırlıyorsundur muhtemelen. Sıkı takipçiler de hatırlıyorlardır. Seçimden hemen önce ben böyle büyük büyük beylik laflar söylüyordum. Seçim sonrasıyla ilgili. Faizi arttırmaya mecbur kalacaklar. Faiz öyle düşündüğünüz gibi 15'ler 20'ler seviyesi değil, 50'ler 60'lar demiştik. Ve bunu böyle o kadar rahat söyledim ki kesin emin, hani böyle bana sanki söylenmiş böyle olacak gibi. Çünkü başka bir yolu yok. Enflasyonu görüyorsun. Gördüğün enflasyon, TÜİK'in inandırıcı olmayan enflasyonu. Senin inandığın bambaşka bir yer var. Mevcut faiz tek haneli ya da iki haneli faizin başında. Onlarda 15'lerde. Yani gerçeklikten ziyadesiyle uzak. Böyle bir durum sürekli bir tarafa zarar yazar. Bir tarafa haksız kazanç imkanı verir. Bunu sürdüremezdik. Yani beni ikna eden, beni bunu yapmak zorundalara ikna eden konu buydu. Şimdi yine iki tane cephe var. İkisi de aslında aynı safta yer alıyorlar ama iki tane ayrı cephe gibi davranıyorlar. Bir tanesi Mehmet Şimşek tarafı, bir tanesi Cumhurbaşkanı tarafı. Mehmet Şimşek biraz daha reel ya da işte iktisada uygun davranmaya çalışıyor. Bu tarafta da NAS modeliyle tekrar önümüzdeki günlerde karşımıza çıkma ihtimali olan bir Cumhurbaşkanı var. Faize negatif bakıyor. Ama ikisinin arasında aldığım duyumlara göre bir ortak nokta değil de izin verilen bir yer oluşmuş. İzin verilen yer %50. Onu söyleyeyim. Yani bu faiz artırımları 5 kez arka arkaya faiz arttırdı Merkez Bankası. Artırımlar da devam edecek ve artırımlar için izin verilen nokta 50 seviyesi diye duydum ben. Ben duyduklarımın yalancısıyım. Oraya kadar izin verilmiş. Oraya doğru her toplantıda ya da bazen araya birer toplantı boşluk vererek belki 50'ler seviyesine çekilecek.
Bu arada seçime kadar 5 tane toplantı var her ay. Ayın 23'ünde, 21'inde gibi.
İşte arada belki boş geçerek ya da işte bu 500 baz puanları 250 baz puanlara, 300 baz puanlara belki düşürerek 50'ye kadar izin verildiğini duydum ben. Bendeki senaryo, benim kafamdaki şimdiki, yani o seçimden önce böyle olacak diye bir senaryo var ya. Şimdiki senaryo da şu. 50'ler seviyesine çıkmasına izin verilmiş, 50'ler seviyesine çıkacak ama 50'ler seviyesine çıkmış faiz bile ne doları dizginlemeye yetecek ne de bizim ekonomimize çare bulacak. Çünkü hala gerçeklikten çok uzak. Yani önümüzde enflasyon da aşağı evrilse, faizler de yukarı gitse, 50'lerde buluşsalar tamam eyvallah diyeceğim ama Önümüzdeki aylar yine enflasyonu bas bas bağırıyor. Bu taraf bizim dinamiklerimiz zaten kendi başına enflasyonu bas bas bağırırken bir yandan para basmaya, piyasaya pompalamaya devam ederken bir yandan da savaş var. Enerji maliyetleri arttı, petrol maliyetleri arttı ve daha da artacak gibi görünüyor. Bunların hepsini üst üste koyduğun zaman senin enflasyonun, kusura bakmayın ama o hani size söyledikleri şu hedef var, seneye buraya gelecek, şuraya gelecek, sonra %5'lik enflasyon hesabı falan diyorlar ya. Onlar hava gazı hikaye, öyle bir şey gerçekleşmeyecek. Enflasyon yukarıya doğru faizin yükseldiği hızdan daha fazla yükselecek hem de. O yüzden bir işe yaramayacak bu artırımlarda. Dostlar alışverişte görsün noktasında kalır. Son dönemde benim karşıma hemen hemen her konuda gördüğüm her şeyde, Türkiye'de gördüğüm her şeyde, buna sosyallikte dahil, sanatta dahil, sporda dahil, ekonomide dahil, politikada dahil, her şeyde bir kavram var karşıma çıkan duyarsızlaşma. Dolar TL'de, ekonomide faiz oranına duyarsız durumda. Yani dişe dokunur bir faize gelmediği müddetçe bu duyarsızlık böyle devam edecek.
İyi de hiçbir şey değiştirmiyor mu? Niye arttırılıyor bu faiz arttırışı?
Yani madem bir şeyi etkilemiyor, niye böyle bir politika faizi var, niye böyle bir artırım yapıyorlar? Hiçbir şeyi etkilemiyor demiyorum. Dolar TL'yi ve ekonominin gidişatını etkilemiyor ama etkilediği genellikle negatif oluyor. Biliyorsun bizim Türkiye'de yapılan işler genellikle hane halkına negatif yansıyor. En çok bireylere etkiliyor. Mesela birkaç gün içinde muhtemelen yarın cep telefonlarınıza SMS'ler gelmeye başlayacak. Ne gelecek?
Yeni kredi kartı ve faiz bildirim oranları.
Evet. Kredi kartı faiz oranları, işte gecikme faizi oranları şu şekilde güncellenmiştir diye.
Alışveriş faizi.
Onlar mesela bu politika faizine bağlı yasayla bu şekilde artırılacak. Yeni faizleriniz hayırlı olsun olacak. Yani kredi kartı borçlarınıza ya da KMH hesaplarınıza ya da gecikme borçlarınıza uygulanacak faiz bu 500 baz puandan direkt etkileniyor olacak. Hayırlı olsun ve biraz daha borçlanma maliyetleriniz arttı. Etkilediği yine ekonomiyi de, genel ekonomiyi de negatif etkileyecek bir nokta daha var. Bu faiz, politika faizi bankaların Merkez Bankası'ndan borçlanma faizi aynı zamanda. Şimdi bankalar daha önceki düzende gerçeklikten, piyasadaki oluşmuş faizden çok uzak, çok ucuza Merkez Bankası'ndan borçlanabiliyordu. Şimdi o biraz daha maliyetleri artmış oluyor. Normalde bunun kredilere, yani bankaların verdiği kredi oranlarına ya da bankaların verdiği mevduatlara direkt etki yapması lazım.
Fakat orası bağımsız. Orası bankaların tasarrufunda genellikle. Orası bu orandan bağımsız hareket ediyor. Mevduat faizlerinin de çok daha yukarıda olduğunu, kredi faizlerinin ticari ya da bireysel kredi faizlerinin de çok daha fazla yukarıda olduğunu biliyoruz. Onları çok direkt etkilemeyecektir. Bir miktar etkileyecektir. Bankaların borçlanma maliyeti büyüdüğü için kredi verirken bir miktar daha üzerine koyacaktır muhtemelen. Mevduatlarda da yine küçük bir fark yaratır. Onları da etkiler önümüzdeki dönemde. Negatif etkisi de şu, bankalar yönetim tarafından bayağı zorlanıyor. Özellikle son 1,5-2 senedir. Rasyolar getiriliyor, yönlendirilmeye çalışılıyor. Serbest hareket etmesi, özellikle işte bunları bunları yapmazsanız size şöyle şöyle cezalar uygulanır. Ceza değil de böyle böyle yaptırımlar uygulanır gibi her gün yenilenen bazı resmi ve gayri resmi zorlamalar yaptırılıyor bankalara. Bankaların da kendini kurtarabildiği nokta işte ucuza borçlanıp yüksek faizli kredi vermesi idi. Maliyetleri o bakımdan çok düşüktü. Oradan kendini kurtarıyorlardı. Şimdi ucuza borçlanma imkanları düştü. Kredi faizleri kredilerde çok yukarıya gittiği zaman bankalar için yine bir negatif gelişmedir. Bankalar yüksek faiz ortamını sevmez. Stabil ve düşük faiz ortamları banka karlılığı açısından daha iyidir. Banka karlılıkları düşecek, bankalar biraz daha zora girecek. İşte bu ekonomiyi biraz zorlayabilir. Özellikle önümüzdeki sene bankacılık sektörü zor bir sene yaşayabilir. Sırf bu yüksek faiz ortamında bulunuyor olmamızdan ve maliyetlerinin önümüzdeki dönemde %50'lere çıkacak olmasından.
Bu arada bugün bir haber düştü önüme. 2024 yılı Cumhurbaşkanlığı yıllık programı ile ilgili kredi kartlarındaki taksit sayıları daha da düşecek diyor. Zaten şu anda da 100 binin üstünde kredi ben duymadım. O da maksimum 12 ay gibi.
70 bin kredi.
O da maksimum 12 ay, hatta 6 ay 12 ay taksit veriyor.
Hı hı.
Daha uzun verilemiyor yani bankayla alakalı değil. Bunlar bana hep enflasyonla mücadeleyi gösteriyor ve 2024 yılında da buna devam edilecek gibi.
Enflasyonla mücadele aynen.
Peki bu enflasyonu düşürmez mi? Yani bu çare değil mi?
Tamam, eğer bütün uygulamalar çatır çatır yapılıyor olsa bu uygulamaya da karşı çıkmam. Derim ki enflasyonu düşürmek, enflasyonla bir mücadele var ortada. Buna dair de hareketler yapılmalı. Tamam da şimdi bir çiçekle bahar gelmiyor. Sen bir taraftan bir iki şeyi düzeltiyorsun ama bu tarafta 10-15 şey hala bozuk. Ve onlar daha etkin enflasyon üstünde. Yani sen insanları tüketmeyin, daha az tüketine zorlayarak da enflasyonu düşürmeye çalışabilirsin.
Piyasadaki parayı kısarak da enflasyonu düşürmeye çalışabilirsin. Bunların ikisini aynı anda yaparsın mesela belli oranlarda. Daha etkin bir enflasyon mücadelesi olur. O zaman derim ki acı ilaç içiliyor, acı reçete yazıldı. Enflasyonla mücadele var. Ama bir tarafta bu tarz üç kağıt ekonomisi uygulamalarıyla enflasyonu düşürmeye çalışıp bir tarafta asgari ücrette kesenin ağzını açarsan, emekliye kesenin ağzını açarsan, yani bu tarafta para bolluğunu tutuyorsun, bu tarafta da harcamalarınızı düşürün demeye çalışıyorsun. Bu ne perhiz?
Kamu harcamalarını da arttırıyorsun.
Bu ne lahana evet, kamu harcamaları. Senin yaptığın yeniden değerleme oranları zammı, işte geçen gün yapılıp sonra geri alınan otoyol zammı, İstanbul'a gittim ben, dönüşünde zamlı geldim. %50. Ödedim bu arada, sonra iptal olmuş herhalde, iade edeceklermiş, bilmiyorum.
Ocak ayında geçerli olacakmış ama süreçle ilgili herhalde
Ama ödedim yani, %50 zamla ödedim. Bu taraftan enflasyonla halk mı mücadele etsin abi sadece? Yani sadece bizim görevimiz enflasyonu düşürmek. Enflasyonu sen yükselttin. Ekonomiyi sen bozdun. Diyorsun ki siz oturun harcamayın. Hiçbir şey yapmayın. Yani o zaman bakanlığı da bana ver. Ben yapayım Maliye Bakanlığı'nı. Cumhurbaşkanlığı da başkasına ver, o da yapsın. Halk yapsın yani.
yakışır da he.
Hangisi?
<laughs> Bakanlık.
Bana mı? Teşekkür ederim ama yok, almayayım.
Şu anda faizler yükseltiliyor. Bugün de 500 baz puan yükseldi. Dolar stabil. TL için mevduat zamanı mı?
Çok güzel soru. Hani normalde böyle bir durum normal şartlar altında o ülke para biriminin mevduatına yönlendirir insanları. Dolara da dolar bazlı bakıyorsun, kontrol altında para kazanma imkanım, o zaman paramı TL mevduat olarak bankaya götüreyim sonucu çıkartırır. Türkiye haricinde mevduatını götürüp alacağım banka faizi 40'larda 45'lerde, bilenler yazsın işte en son aldıkları teklifleri. Onları da hani acayip şeylerle veriyorlar. Yani şu meblağın üstü vesaire falan filan. 3 aylık yatıracağını düşün mevduata. Hemen şöyle bakman lazım. Ben 3 aylık mevduata koyacağım paramı TL olarak. Bu bana koruma sağlayacak mı? Şöyle yapalım. Şimdiki enflasyon 60. Sana verdiği faiz 45. Hadi iyisini yapayım sana. Hadi 50 diyeyim. Mevduat faizi 50. Yıllık enflasyonun 60. Mevduat faizine yatırır mısın?
Bu hesapta
Enflasyona ezilmiş görünüyorum ve yatırmam diyorsun değil mi?
enflasyon. Evet.
Aslında yatırılabilir. Bu hesabı böyle yaparsan yanlış. Bu hesabı şöyle yapman lazım. Benim paramı yatıracağım zaman zarfında, vade zarfında enflasyon ne olacak? Yani şimdiki 60'la şimdi sana söylenilen faiz, mevduat faizi aslında aynı şey değil. Çünkü sana şimdi söylüyor 50'yi, 3 ay sonra 50'li üzerinden ödeme yapacak. Şu anda yıllık enflasyonun 60. 3 ay sonra 25'e de düşebilir.
Ama ekonomist çoban düşmeyeceğini söylüyor.
90'a da çıkabilir. Şimdi hesabı şöyle yapacaksın işte. Mevduat zamanı mı hesabını böyle yapman lazım. 60'a bakma. 60 olduğunu düşünsek bile ona bakma. Önümüzdeki 3 ay enflasyon artar mı, azalır mı? Bu 3 ayın sonunda bana parayı ödeyecekleri gün enflasyon son 3 ayda ne kadar düştü ya da ne kadar yükselecek üzerinden.
Yani eriyecek mi, erimeyecek mi?
Evet. Şimdi az önce videonun geçmiş dakikalarında konuştuğumuz enflasyon için önümüzdeki günlerde ne yaşayacağızı düşündüğünde enflasyon için önümüzdeki günlerde sıkıntı yaşayacağız. En kötüsünden enerji fiyatları yüzünden, petrol yüzünden. Hala para bolluğu var. Piyasada sıkışıklık da yok, likidite sıkışıklığı da yok. Tüketim davranışlarının da birdenbire değişeceğini düşünmüyorum. Geriye ne kalıyor? Yani enflasyonu düşürecek hamle ne olabilir? Ne yaşatabilir bize?
Burada resesyon öngörmüyor musun?
Bu para bolluğunda resesyon olmaz. Zaten Gaye Hanım dedi ya, biz dedi büyümeden ödün vermeden enflasyon düşürebiliriz. Müthiş. Müthiş bir şey yani.
İştahımı kesmeden zayıflayacağımı düşünüyorum. Gibi mi?
Evet yani yemek yemeyi bırakmadan zayıflayabiliriz diyor. Ha mümkün mü teknik olarak? Gaye Hanım'ın söylediği de mümkün. Yemek yemeyi bırakmadan zayıflamak da mümkün ama yani imkansıza yakın şeyler bunlar. Çok büyük emek gerektiriyor. Çok doğru şeyleri arka arkaya yapman gerekiyor. Şartların da buna çok müsait olması gerekiyor. Ne bizde yemek yemeyi bırakmadan zayıflayabilecek yürek var, ne de Türkiye ekonomisinde büyümeden ödün vermeden enflasyonu düşürecek böbrek var.
Bir de tartıldığında tartı da bazen doğru göstermiyor.
Ha, ekonomiyi koyduğumuz tartı zaten hiç doğruyu göstermiyor. Teşekkür ederim. Güzel ironiydi. Tebrik ederim. <laughs> O yüzden TL mevduat zamanı mı diye soruyorsanız TL mevduat zamanı değil. Dolar zamanı mı? Değil. Altın zamanı mı? Galiba. Borsa zamanı mı? Yorum yok. O çünkü başka bir şey. Ya borsayı bir gün konuşalım mı?
Evet, düştükçe almak, paçal almak diye bir tabir var.
Ben oralara değil de borsada neden borsaya çok negatif olduğumu, Neden, bütün nedenleriyle hatta tek tek madde madde koyarak Türkiye borsasında işlem yapmanın çok akıllıca para kazansan bile çok akıllıca olmadığını düşünmemin nedenlerini alt alta koyup, adil olmayan hareketleri alt alta koyup, oradaki tuzakları alt alta koyup, şimdi 8,5 milyona gelmiş yatırımcının yarın öbür gün neler yaşama ihtimali olduğunu alt alta koyup, potansiyel büyük acılar yaşatacağını anlatmak lazım. O zaman belki borsaya neden böyle yaklaştığımı çok insan anlayabilir.
Yani borsa senin için bir yatırım aracı değil mi? Yoksa
Dünya borsaları değil, Türkiye borsası hiç değil.
kripto borsaları
Kripto borsaları, bu adillikten bahsediyorum ya, saçmalıktan. Onlar Forex piyasası, kripto marketler, onlar biraz daha başka dinamiklerle saçma ama daha adil. Buraya göre çok daha adil.
borsaya göre
Tabii tabii. Çok daha, ya anlatacağım işte, anlatınca anlarsınız. Biraz garip gelecek ama. Hatta şöyle yapalım. Pazar gününe yetiştirebilirsem ben bir hiç çekilmemiş, kimsenin hiç söylemediği, pek kimsenin de bilmediği aslında bir konuyla tahtanın başında hazırlanayım. Sana birazcık bahsetmiştim. Forex eğitimine gelenlere anlattığım o hikaye var ya.
yukarıdaki dataları ve şeyleri,
Evet evet. Yukarıdaki ve onun yukarısındaki. <clears throat> İşte insanların nasıl bir aslında kurulu tezgahın içinde olduğunu böyle tane tane anlattığım çok acayip bir video olacak o. Bence çok ses getirecek bir video olacak. Çünkü eşini benzerini daha önce hiç kimse bırak videosunu yapmayı söylemedi bile. Bu tamamen kendi yorumlamamla çıkmış bir...
bunu sadece Forex'e de uygulayamazsın. Yani
Tabii tabii bütün piyasalar için. Ama mesela Forex çok büyük bir piyasa. Ama borsa ona göre çok çok milyonda biri büyüklüğünde bir piyasa. Çok daha kontrol edilebilir, çok daha sığ. O yüzden çok daha tehlikeli. Hani hepsinde var aynı dümen hemen hemen. Ama burası ya bu şimdi Forex'te neyse o videonun bilgileri geçmesin yani.
şey mi söyleyeceksin? En azından kesinti ya da kapatma olmuyor mu söyleyeceksin? <laughs>
Ha yok yok, onlar başka. O adil olmayan taraf. Şeyi söylemeye çalışıyorum.
Çünkü çok özür dilerim, şey açıklayayım. Hani
Borsada derin olmayan hisseler vardı eskiden. Derin birkaç hisse dışında Türkiye borsasında yatırım ya da hareket etmek mantıklı değildi.
Şimdi hem derin olmayan spekülatif hisseler var, hem de üstüne saçma sapan gelmiş bir sürü halka arz hisseleri var. Halka arz şirketleri oldu. Yani insanlar kolaylıkla bu hisseler üzerinde şirket sahipleri, bu işin onay verenleri, birazcık para ya da işte community sahibi gruplar, spekülatörler, manipülatörler, yani bunların hepsi o kadar kolaylıkla bir hisseyi alıp bir yerlere götürebilir ya da bir yerlere geri çekebilir ya da birilerinin kucağına devredip eyvallah diyebilir ki işin içine bir de Telegram grupları girdi, WhatsApp grupları girdi, sosyal medyacılar girdi.
Sosyal medyadan yönlendiriyorlar.
Yani orası artık tam bir gayya kuyusuna dönüştü. Video çok uzadı. Kapatalım. Başımıza bir şey gelmeden kapatalım olur. Yarın canlı yayınlara muhakkak bekliyorum. Aşağıda gerekli linkler var, sosyal medya hesaplarımız var, Telegram grubu linkimiz var. Oradan bildirimleri de gönderiyorum. Dahil olursanız sevinirim. Abone değilseniz abone olup bildirim zilini de açın lütfen. Yorumlarınızı da muhakkak ekleyin. Onlara göre ilerliyoruz. Bir sonraki videoda yarın canlı yayında görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.